Maalesef çünkü şöyle düşünün, çocuk yaramazlık yaptı. Bu yaramazlık yapan çocuğu disipline etmek lazım. Kurallar koymak lazım. Biz bundan önceki 4-5 yılda, özellikle de son bir yılda seçim ekonomisi, popülist ekonomiyle paraları dağıttık. Yani biz derken tabii <laughs> hükümet dağıttı. Bunun sonunda da tabii ki bir rahatlama oldu, geçici bir rahatlama oldu. O geçici bir rahatlamayla oylar kazanıldı. Seçim bitti. Şimdi bir daha en azından 4-5 yıl seçim olmadığına göre merkezi seçimler, bu paralar geri alınacak. Bu tamamen iktisatta çok uygulanan <laughs> maalesef bir politika. İlk önce işte dolar baskılandı, o para verildi. Halk ne kadar güzel zamları aldık, rahatladık dedi kısa bir süre. Şimdi dolar artıyor. Dolarla beraber enflasyona yansıyacak bu %30, bakın son bir ayda, 1,5 ayda %30-35'e yakın doların artışı oldu. Aslında bu olması gereken bir şeydi ama seçimden önce olması lazımdı. Orada baskılandı. Bunu zaten herkes konuşuyordu. Grafik böyle dümdüz duruyordu. Olmayacak bir şey oluyordu. Şimdi bunun etkileri olmaya başladı. Bu da yetmiyor. Tabii Mehmet Şimşek daha sıkı ekonomiyi, bütçeyi sıkılaştırdı.
Evet, Mert Başaran ekonomist bizlerle birlikteydi. Teknoloji diyoruz. Bazen teknoloji bizlere bunları yaşatabiliyor. Görüntüsü dondu. Arkadaşlarım ayarlıyorlar. Geldi mi görüntü arkadaşlar?
Geldim.
Evet, evet geldi görüntünüz. Lütfen buyurun.
Tamam. Evet, Mehmet Şimşek de ne yapıyor şimdi? O parayı, bütçe açığını kapatmaya çalışıyor. Nasıl kapatacak o bütçe açığını? Seçimden önce harcanan paraları nasıl kapatacaklar? Vergi olarak, yol su elektrik olarak diye bir eskiden reklam vardı. Onun gibi yol su elektrik olarak değil ama vergi olarak bize geri dönecek. Çok üzülerek, yani gülüyorum ama üzülerek tabii söylüyorum. Yani mesela konut, arabada mesela özellikle bir arabası olana iki arabası varmış gibi, iki arabası olana dört arabası varmış gibi bir vergi oldu. Tabii bu hani hukuki olarak da çok gerçekçi olan bir şey değil ama maalesef oluyor.
Peki bunun yolu bu muydu Sayın Başaran? Yani bir <laughs> arabadan işte bir tanesini ödedin, bir tane daha öde. İşte çocuğun var, senin bebek bezine ekstra öde. Şuna daha fazla öde. İşte telefon 6 bin liradan 20 bin liraya çıktı. Hani bunun yolu yine bizim omuzumuza bir şeyler yüklemek miydi, yoksa başka bir yolu var mı bunun?
Ya tabii ki bunun yolu bu değil. Bunun yolu dünyada genelde uygulanan, dünyada da tam uygulanamıyor ama en azından bizden daha iyi uygulanıyor. Özellikle Avrupa'da daha iyi uygulanıyor. Varlıklı olan kesimden kazandığından vergiyi daha yüksek almak yolu uygulanıyor. Bizde ise bu biraz zor bir yöntem olduğu için bununla uygulanmıyor. Herkese standart dağıtılıyor vergi. Yani bugün çok zengin bir adam da o bebek bezi için aynı vergiyi verecek. Ekmek parası ödeyemeyen insan da o bebek bezi için aynı parayı verecek. Tabii bu çok gerçekçi ve iyi değil maalesef. Ama bunun yolu bu muydu derseniz tabii ki değildi ama zaten baştan biz yani düğmeyi yanlış iliklerseniz bir kez o düğmeyi toparlayana kadar çok zaman alır. Yani biz zamanında zaten 4-5 yıldır bu aşırı uyguladığımız popülist politikalarla zaten epey bir dengeyi bozmuştuk. Şimdi maalesef hani tabirime maruz görülsün ama can havliyle artık bir şekilde toparlamak için nereden para bulabiliriz? Burada hazır para var, buraya gidelim. Burada hazır para var, buraya gidelime Yöneliyoruz. Ve bu bir kez olsa evet halk bunu kabul eder. Zaten daha öncelerde de oldu ama maalesef Türkiye'de bu alışkanlık oldu. Yani biz bunu depreminde de gördük. Neydi onun ismi? 99 depreminde de gördük.
99.
Ben bunu 85-90'larda da gördüm. Küçük çocuktum. Yani bizde bitmiyor. Bizde ne zaman işler kötü gitse direkt bu standart dolaylı vergilere yöneliyoruz. İnşallah bu son olur diyelim. Hani Cem Karaca'nın şarkısındaki gibi bu son olsun, bu son. Bu bitsin.
Sizce olacak mı son?
Bundan sonra artık yok olmaz çünkü dediğim gibi yani çünkü bu kolayına kaçma oluyor. Bir de niye olsun? Bakın çok özür dileyerek söyleyeceğim İrem Hanım, niye olsun? Çok üzülerek tekrar söylüyorum. Türkiye'de öyle bir muhalefet sorunu var ki, öyle bir belirsiz bir şey var ki, arada böyle bir seçmen kitlesi var ki bu insanlar umut bulamıyorlar. Umut bulamayınca da kerhen ben bizzat da içindeyim çünkü çok fazla böyle bir grupla beraberim. Çok geniş Anadolu'yu da geziyorum. Ondan sonra yani çok mutsuz da olsak diyorlar işte buradaki hatalardan dolayı buraya veriyoruz. Buraya verilince de oy iktidar da diyor ki ya diyor ben ne kadar bunu yapsam da diyor çok da şikayet yok diyor. Var ama diyor yine bana geliyor diyor. Yani alternatifsizlik öyle bir yere getirdi ki Türkiye'yi. Yani ben vallahi yani çok yine üzülerek söyleyeceğim ama <laughs> ne yaparsa yapsın bir şey değişmiyor görüyor. Ekonomik anlamda yapılan hataları. Sonunda da diyor ben devam ederim. Ha, bunun çözümü ne olur? Bakın büyük makro bakarsak güçlü bir muhalefet olursa, doğruyu yapan bir muhalefet olursa o zaman iktidarlar da daha disiplinli olur. Hatasız hareket etmek zorunda kalır. Maalesef biz de şu an o eksik olduğu için inşallah düzelecek gibi umut ediyoruz ama o taraf düzelirse bu hatalardan da bir ders çıkarılır. Ama yoksa maalesef böyle 3-5 yıl daha böyle gideriz gibi gözüküyor.
Şimdi siz makro demişken ben de öyle sorayım bari, oradan gireyim. O zaman biz uzun vadeli kalıcı böyle makro ekonomik dengeleri nasıl sağlarız? Hangi adımları atmamız gerekir?
Bunun çok basit bir yöntemi var. Bunu dünyada da her yerde aynı şey. Tasarruf, tasarruf, tasarruf. Ülke tasarruf yapması lazım. Her yerde onu anlatıyorum. 1984'te İsrail yaşadıkları savaşlarla inanılmaz bir hiperenflasyona uğraşıyor. %450'ye. O zamanki Cumhurbaşkanı Şimon Peres diyor ki ben diyor her bakanlıktan bilmem 500 milyon dolar mı ne keseceğim diyor. Kıyamet kopuyor. O zaman bakanlıklar kızıyor ama dediğini uyguluyor ve enflasyonu inanılmaz şekilde düşürüyorlar. Sonuç tasarruf ama tasarruf derken vatandaşın tasarrufu değil yani. Hükümetlerin, iktidarların ve belediyelerin gereksiz harcamaları kestiği anda, tasarrufa geçtiği anda yukarıdan itibaren o lüks arabalar ortadan kalkarsa, danışmanın danışmanının lüks arabası, işte muhalefetteki %1 parti alan partinin 30 tane lüks arabası, yani A'dan Z'ye bunu bütün siyaset olarak söylüyorum. Herkes bu siyasette bunu yaparsa, vatandaşa da inerse, o paralar da doğru yatırımlara yönelirse, doğru gelecekte katma değer yapılacak Ar-Ge'ye, inovatif şeylere, sonuçta bu zaten her şey normale döner ama bu bir zaman alır. Bakın sorun şu, Türkiye'de bunlar bir zaman alacağı için hiçbir iktidar bu zaman alacak risklere girmek istemiyor. Aa diyor zaten diyor 3-5 yıl sonra seçim var diyor. Tekrar tekrar tekrar. Ya bakın şimdi böyle gidiyor ya. 2 yıl böyle gidecektir.
Şimdi yerel seçim var zaten. Bir yerel seçim hazırlığı harcamaları olacak.
Yerel seçimde başka şeylere girmeyeyim de o siyasete biraz girerdim ama vakit yok ama sadece şunu söyleyeyim. 2 yıl böyle gider. Tedbir alırlar, vergi çıkarırlar. Sonra ne olacak biliyor musunuz? Seçimden bir dahaki seçimden bir yıl önce tekrardan yine popülist politikalar olacak. Tekrardan aynı şeyler olacak. Yani bu bizde bir sarmala dönmüş durumda. Bunun çözümü nedir?
Ciddi bir <laughs> muhalefet olacak ki ciddi muhalefet olunca iktidarlar korkacak. Aa, ben bu yatırımları, bu harcamaları doğru yere yapmam lazım. Yoksa çok ciddi denetlenirim, oy kaybederim diyecek. Ama şu an yerel seçimle ilgili şöyle söyleyeyim. Şu anki bu belirsizlikler, şu anki bu bazı anlaşmazlıklar sizin siyasette de gördüğünüz nedenlerden dolayı çok da orada böyle bir yerel seçimden çok aşırı bir korkusu olmayabilir iktidarın ve bundan dolayı da böyle devam edebilir. İnşallah tabii yanılırım ve inşallah biraz daha böyle daha gerçekçi politikalarla daha düzgün bir ekonomiye sahip olabiliriz. Ama Türkiye'de yıllardan beri bu bir sarmal olarak devam ediyor. Gerçekler değil, kısa vadeye odaklanıyoruz.
Maalesef şimdi bir yandan faiz de çok konuşuluyor. İşte bu hani konuştuğum pek çok ekonomist diyor ki faiz artışları yetersiz, böyle olmaz.
Yetersiz.
Faiz de söylüyorlar. Siz de aynı fikirdesiniz değil mi? CDS oranları hala yüksek baktığımız zaman.
Evet. Evet.
Yani döviz dengeleri zaten Cumhuriyet tarihinin en kötü durumunda deniyor.
Evet, evet. Çünkü
Bütçe açığı geçen yıla göre 3 katıymış sanırım Sayın Başaran, öyle mi?
evet, aynen, bütçe açığı inanılmaz. Çünkü normal seçim öncesinde inanılmaz para harcandı. Hatta ben diğer kanallarda hep şunu demiştim. Korkunç bir enflasyon gelebilir. Çünkü EYT'ye çok ciddi para verildi. Yani EYT dünyada olmayan bir şey. Yani hani neremiz doğru diyorum ya, oradan başlayacağım. Tamam, vatandaşın ihtiyacı vardı ama hani 45 yaşında insanların emekli olduğu bir dünyada bir ülke yok. Biz yani her konuda dünyanın tersine ilerliyoruz. Bu vergiler de yanlış, o da yanlış. Bir yanlış öbür yanlışı doğuruyor. Öbür yanlış öbür. Biz dünya ile uygun bir, iktisada uygun bir politikalar uygulamıyoruz ki. Yani Fransa'da insanlar 65 yaşında emekli oluyor diye kızarken biz 45 yaşında emekli oluyoruz. Ama onun sonunda da bu şekilde dolaylı vergiler ortaya çıkıyor. Faizde de aynı şekilde.
Fransa'da millet sokağa döküldü.
İşte bizde <laughs> yani bizde böyle şeyler olmayınca da ha vatandaş mutlu <laughs> diyorlar. Haklı olarak da devam ediyorlar. Ya ben de Maliye Bakanı olsam çok özür dilerim. Yani ben şimdi köprüye mesela çok karşıyım. Ben köprü kullanıyorum çünkü canım yanıyor. Her gün 2 kez, bazen 3 kez kullanıyorum. 8 gidiş 8 dönüş. Bakın 50 yıl boyunca bir tek yön alınıyordu. Şimdi 2 yön alınıyor. Bu 2 yön alındığından beri 2-3 yıl oluyor. Bir kişi bile itiraz etmedi. Bir tane protesto bile olmadı. Vallahi yani haklılar yani. Ben de Maliye Bakanı olsam vatandaş bu kadar sessiz, bu kadar mutluysa arttırdığım kadar arttırırım. Yani bunu amiyane ve üzülerek söylüyorum. Dolayısıyla faiz konusunda da oraya gelirsem şu anki faiz oranı gerçekçi bir faiz değil. Yavaş yavaş bu şeyde de yavaş yavaş artırılacağını düşünüyorum. Ama dolar kuru olarak doları zaten bu rakamlarda olmasını bekliyorduk ve isteniyordu. Yani yavaş yavaş yıl sonuna doğru 28-29'a doğru yavaş yavaş gidecek şekilde bir politika uygulanacak. Dolayısıyla da böyle çok sert faiz değil ama yavaş yavaş faizler artırılarak enflasyona yaklaştırılacak ve reel faiz verilmesi lazım. Çünkü bu şekilde reel faiz verilmezse vatandaş Türk lirasında parasını koruyamıyor, Türk lirasında da duramıyor. Mecburen ya dolara geçiyor ya altına geçiyor veya konuta gidiyor veya işte başka yatırım araçlarına geçiyor. Orada da balonlar oluşuyor.
Çünkü ne yaparsa yapsın parasını koruyamıyor ki, TL gittikçe eriyor yani. Hani nereye koysa bilemiyor.
Evet.
Evet. Aynı şekilde işte o yüzden balonlar oluşuyor. İşte insanların parası eridiği için de balon oluşuyor. Yani konuttaki balon nedeni de o. Araba piyasasındaki balon da. Bakın her şey yine aynı şekilde. Bir tane düğmeyi yanlış ilikledik. Bu sefer de konutta fren yapmaya çalışıyoruz. İşte %25 koyuyoruz. Öbür tarafta arabaya sahibinden kurallar koyuyoruz veya işte pardon internet sitelerine kurallar koyuyoruz. Veyahut da başka yerde.
İnternet sitesine kural koyuyoruz da Sayın Başaran görmüşsünüzdür. Bu sefer milletimiz ne yapıyor? 3-0'ı oradan atıyor. Onlara ceza geldi gerçekten.
Çünkü niye? Çünkü niye biliyor musunuz? Çünkü niye? Çünkü iktisatta böyle polisiye tedbirlerle bir şey yapamazsınız. İktisatta insanlar akıllıdır, daima bir yolunu bulur veya işte marketler zincirine zamanında kurallar konuldu, başka yöntemler uygulandı. Dolayısıyla bunların hiçbiri gerçekçi değil. Bunların hepsi günü kurtaracak, vatandaşa kısa vadede aa bak neler ne kadar güzel bir şeyler oluyor diyeceği kararlar ama gerçekçi kararlar bunlar değil.
Evlere %25 geldi mesela. Artık ev sahipleri %25 geldiği için yıllık değil aylık, işte 2 aylık, 3 aylık, haftalık kiralamaya başladı.
Tabii o marka, o başka bir yabancı siteyi kullanarak bunu yapıyorlar. Daha da beterini söyleyeyim. Bakın geçen gün biz ev kiralamak için uğraştık. Bir yıldan aşağı bir yıllık kira istiyorlar.
Bir yıllık istiyorlar, evet.
Sorduk niye böyle yapıyor?
6 aylık istiyorlar.
Evet, özellikle Maslak civarında size yakın bir bölgede gittik.
Evet evet, ben de Beşiktaş'ta.
Yok bulamıyorsunuz. İnanılmaz. 1+1 30 bin liraya İrem Hanım. Şimdi bu kadar saçma ki ama şundan dolayı mal yok piyasada. Niye mal yok onu da söyleyeyim. Bakın yanlış kararlar ne yanlışlar doğurdu. Bir tane örnek vereyim. O sitede 30 bin lira kiralık olan evde 3500 liraya bir kiracı oturuyor. Bakın 3500 liraya kiracı oturuyor. Çık diyorsunuz ama kullanmıyor evi, biliyor musunuz İrem Hanım? Kullanmıyor. Ben taşındım diyor ama niye çıkayım ki diyor. 3500 liraya kirayı nerede bulacağım diyor. Kalsın diyor burada boşta diyor. 3 ayda bir gelirim diyor. Annem gelir ziyaret ediyor. Yani bakın eğer siz o %25 kuralını koyduğunuz anda fiyatın altında düşürdüğünüzde vatandaşa iyi bir şey yapmış gibi olduk gibi tırnak içinde ama bu sefer de bir sürü içerideki eski kiracı evi boş tutuyor. Boş tutuyor. Yani böyle bir şey olamaz. Onlar da haklı, diyor ki 3500 liraya böyle bir yer bir daha nereden bulacağım diyor. 3 yıl sonra belki çocuğum gelir boşta tutar. Yani hep yanlış karar.
Haklı, evet haklı bir yandan. O da haklı.
Haklı. Yani siz verir misiniz şimdi <laughs> Maslak'ın en lüks yerinde 3500 liraya, o hakkınızı niye verirsiniz? Veya daha da beter oluyor. El altından devredenler oluyor. Gidiyor 2-3 arkadaşa kiralıyor. 10 bin, 10 bin, 10 bin. Yani böyle garabetler oluştu. Bunun tek nedeni nedir?
Öyle tuhaf şeyler duyuyoruz.
İktisat.
Peki şöyle de bir şey duydum, ben bunu bilmiyordum, yeni öğrendim. Siz kıymetli ekonomistlerden mesela bu %25 zam sınırı geldi, bütçeye de bu %25 üzerinden giriyormuş değil mi?
Evet, evet.
Evet, yani aslında baktığımız zaman şu 2 yılda %200'den fazla arttı yani ev fiyatları ama %25 inanılır gibi değil bütçeye giren rakam.
Aynen öyle. Bir de daha da çok ilginç bir şey daha söyleyeyim. Vergiler ama %125 arttı mesela. Sırf konuttaki, yani düşün eviniz var bir de mal, bir de kira, şey olarak düşün. Şimdi mal sahiplerini herkes çok zengin zannediyor. Ama benim annem dahil bir sürü mal sahibi var ki iki tane kirayla emeklilikte zar zor geçinen insanlar. Şimdi siz bu insanlara bunu yaptığınızda bu sefer de ne oluyor? Vergisini %125 arttırıyorsunuz. Bakın vergi %125 arttı.
Vergisini %25 arttan bir evin %25 kira artışı olur mu? Yani her şey sistematik olarak <laughs> yanlış olunca sonuç bu ortada.
Evet, maalesef. Şimdi emekli demişken emekli konusuna da girmek isterim. Onu da kaçırmak istemiyorum. Fikrinizi merak ediyorum. Emeklilerin isyanı var. Şimdi bu torba yasada konuşuluyor, ediyor. Evet, memur maaşları ile ilgili bir düzenleme var. Tabii ki yetersiz. Eridi bile yani bu gelen zamlarla birlikte. Ama emekliler diyorlar ki biz unutulduk mu? Yani biz ne olacağız? Bir refah payı vardı. O konuşuluyor mu? Ne olacak? Ne bitecek? Ne dersiniz?
Bence orada şu olacak. Şu an unutuldu gibi gözüküyor. Ama Cumhurbaşkanımız son anda bir karar verecek. Ben ekstradan şu kadar bir şey veriyorum diyecek ve